Hayırdır? Akıttığın kanları görmek için mi geldin Savcı Zeki? Her normal devlet görevlisini yapması gerektiği gibi... ...karakol komutanına geçmiş olsun ziyaretinde bulunmaya geldim. Yoksa siz beni elime silah alıp çatışmıyorum diye suçlu mu buluyorsunuz? Beyler, şunu çok iyi bilin ki... ...ben sizin gibi kamu kuruluşlarında görev almadım. Mesela istihbaratta. Ya da sizin gibi askeri eğitim almadım. Suçun bu mu? Beni bu devlet, bu millet uğruna gerekirse öleyim diye yetiştirdi. Seni kim nasıl yetiştirdi, hangi devlet yetiştirdi bilemem. Ama şunu iyi biliyorum. Sen bu toprakların mahsulü değilsin Savcı Zeki. Senin en büyük suçun bu. Olca yüzbaşı. Savcı Zeki'ye görmek istediği komutanımızı göster. Geç kaldın Zeki. Üst emirimiz şehit oldu. Başımız Belki sağ. de tam zamanında denk gelmiştir yüzbaşım. Baksana çatışma bitti. Hemen biti verdi. Anlaşılan o ki siz... Siz kendinize bir savaş ilan etmişsiniz. Peki, savaşalım o zaman. Hakkındaki yurt dışı çıkış yasağına uymayarak... ...firari duruma düşen Fatih Keskin'i alıyoruz. Dayı dur. Dayı yapma. Dayı yapma. Dayı. Hala mı dolap? Hala mı dolap peşindesiniz? Bu kadar mı kan bürdü lan güzünüzü? Bu kadar mı kansız sırasız? Bak etrafına. Bak etrafına bak şu kanlara bak. İçerideki şehitlere bak. Bu çocukların anneleri babaları sevdikleri yok mu lan? Ha? Evde bekleyen evlatları yok mu? Bu kadar mı düşüncesizsiniz? Bu kadar mı robot oldunuz siz? Senin anan baban yok mu? Sizin ananız babanız yok mu? Nasıl bakıyorsunuz yüzüne? Biz bu durumu daha önce de yaşamamış mıydık Hasan Bey? O zaman da yapamamıştınız. Şimdi de yapamayacaksınız. Biliyoruz. Karşılıklı tiyatro yapmanın bir manası yok. Sırıtma lan! Bu yiğitleri, o mermileri öldürmedi. Sizin kahpece ihanetiniz öldürdü sizin kahveci ihanetiniz öldürdü. Dayı sakin ol yanlış bir şey yapma sakın yanlış bir şey yapma dayı. Dayı sakın yanlış bir şey yapma. Dayı sıkılacaksa bırak ben sıkayım. Harcama kendini dayı. Değmez. Bak savcı Zeki Öztan. Ben bu üniformayı giydiğim gün, göğsüne bu ay yıldızlı armayı taktığım gün yemin ettim. Dayı yapma. Kim devletime düşman olursa, kim milletime düşman olursa Dayı. ben ona bu mermiyi sıkarım dedim anladın Onun mı? Adını verdim ya. Yemin ettim.